Şimdi de <clears throat> bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlemiş bulunuyoruz. Her bir asgari ücreti için devlet olarak verdiğimiz asgari ücret desteğini de yedi yüz liradan bin liraya çıkardık. Ülkemize ve aziz milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bu rakamlarla net asgari ücreti önceki yıla göre yüzde otuz oranında artış yapmış. Ayrıca iki bin iki yılından bu yana da asgari ücreti reel olarak dört katına yakın seviyeye çıkarmış bulunuyoruz. Devletimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla işçisinin, işverenin ve tüm vatandaşların yanında olmaya devam edecektir. Türkiye Yüzyılı emekçisinin,